Selamlar. Tek sorularla devam ediyorum. Sizler yerine kartları kardım. Haftalık enerjilerinize bakacağız. Birini hemen seçmenizi istiyorum. Eğer seçildiyse ilk desteğiyle başlayalım. Şimdi bu hafta birçoğunuzun böyle sağlığı ile ilgili büyük müjdeler var. Sağlığınız veya sevdiklerinizin sağlığı ile ilgili iyi haberler alabilirsiniz. Bu hafta ruhsal olarak da biraz daha güçleniyorsunuz. Travma, acı, üzüntü, kaygı, depresyon gibi ne tür etkiler yaşıyorsanız bunların da bu hafta iyileşme yoluna gittiğini görebilirsiniz. Yani sizi bu hafta biraz daha huzurlu görüyorum. Bir hafta, bir hafta biraz daha kendinizden eminsiniz. Ya ben buyum, buradayım, ben güçlüyüm. Artık ortamlarda daha özgüvenlisiniz. O pasiflik, o depresif enerjiyi biraz üstünüzden atacaksınız. İkinci desteği seçenler de bu hafta bir şey bitiriyorsunuz. Özellikle sizin için köhneleşmiş, fayda ve yarar sağlamayan insan, olay, durum, her şeyi bitirip yeni bir düzen kuracaksınız. Bu hafta lütfen biraz gerginlik, öfke, stres olur mu dikkat edin. Yani olabildiğince sakin kalın ama bir şeylerin bitmesi hayrınıza.